Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir dakika direkt geçelim. Gördüğünüz gibi Hermes Max kaç taştan 79'a 69'a düşmüş arkadaşlar. Ben de alayım dedim. Gördüğünüz gibi Hermes mi Hermes mi artık nasıl söyleniyorsa onu aldım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar 750 kupa olduğu için gün adaylarında oynayacağım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Şöyle bir bakalım. Bence çok iyi arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Aa, Mortis geldi. Genie geldi. Helal be. Hadi be. Helal takım, güzel oynadınız. Şöyle hızlandıralım. O ulti atınca daha da güzel oluyor skin. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.